Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda e, ilk başta bir diğer videonun iki tane bölümü olacak bu videonun. Birincisi Windows on bir ve Windows on arasındaki farklar ve hangisi daha iyi olduğunu açıklayacağız. İkincisi Windows on birden kullanılırken Windows on bir gelen laptopu nasıl Windows on yapılır onu anlatacağım. Birinci bölümde tabii ki hangisi daha iyi onu ilk öncelikle açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önceki e, bilgisayarınızın nasıl olduğunu da bağlı aynı zamanda Windows on bir ve Windows onun ne oldu, nasıl, hangisi daha iyi oldu. Şimdi ilk önceki sekiz gigabayt RAM'iniz varsa oyun oynayacaksanız bilgisayarınız iyi ama sekiz gigabayt RAM'iniz var. Bu yüzden kesinlikle şunu derim yüzde yüz, yani ben bu yüzden yaptım zaten. E, kesinlikle Windows ona geçin arkadaşlar. Çünkü Windows on şöyle C T R L S C basalım. Bakın şimdi. Ben hiçbir şey açık değil burada. Bunlar açık sadece. Microsoft Edge falan. Bunu Microsoft Edge'yi zaten sileceğim. Bayası bayağı düşecek. Zaten Valorant'ı da kapatalım şöyle. O B S açık oldu. O B S açık olmasına rağmen bunları da kapatalım. Neyse bunlar açık kalsın, boşver. Şimdi yüzde kırk altı bellek. Bu kadar şey açık. Bakın arkadaşlar. Windows onda. Ama ben Windows on birdeyken hiçbir şey açık değil. Diskin yüzde beşi kullanılıyor. Belleğin yüzde altmış yetmişi kullanılıyor. Bu çok kötü geliyor ve, e, o az RAM'iniz varsa, hatta on, on altı varsa bile zor yetiyor arkadaşlar. O yüzden kesinlikle ben size eğer RAM'iniz azsa oyun oynayacaksanız Windows ona, eğer ben program tasarlayacağım, güvenlik çok önemli, banka işleriyle uğraşacağım falan derseniz Windows on bir kesinlikle daha iyi o konuda. Daha iyi bir yapay zekası var aynı zamanda. O yüzden Windows on bir daha iyi o konuda ama sırf oyun oynamak ise amacınız Windows ona geçin. Ben oyun oynamak, video çekmek RAM'im az olduğu için gördüğünüz gibi Windows ona geçtim. Hatta şöyle bakın, Windows on birde bu kadar akıcı mıydı mesela? Ben kesinlikle bu kadar akıcı hissetmiyordum. Ee, hangi modeline geçtim derseniz e, Pro'ya geçmedim. Pro'ya da geçeceğim ama burada şimdilik burada bu modeldeyim. Nerede o? Sistem e, hakkında Desktop nerede yazıyor ya, ben mi görmüyorum? Heh. Edition Windows Home Single Launch. Ben bu modele geçtim. Normal Windows Home yani. Ama siz isterseniz Pro'ya da geçebilirsiniz. İkisi de aynı zaten. Hiçbir fark yok. İkisinde hiçbir fark yok. Sadece Pro'da bir iki tane daha özellik var, o kadar. Onlar da zaten oyunla alakalı şeyler değil. O yüzden eğer oyun oynayacaksanız Windows on, oyun oynamayacaksanız, program işleriyle uğraşacaksanız Windows on bir kesinlikle. Mesela ben Valorant'ta ilk başta Windows on bir ile yüz F P S zor alıyordum. Düşünün yani, o kadar kötü alıyordum. Artık Windows ona geçtim. yüz elli yüz altmış F P S alıyorum çok rahat bir şekilde en azından da. O yüzden kesinlikle oyun oynayacaksanız Windows on kesinlikle daha iyi olacaktır. Videomuz bu kadardı. İkinci bölümü eğer yani Windows onun nasıl kurulacağını, Windows on birden nasıl düşürüleceğini anlatmamı istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.